Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomda biraz da olimpiyat sorusundan çok olimpiyat sürecine yönelik bir video çekmek istedim. İnsanların bu olimpiyat sürecinde neler yapması gerektiğini, nasıl başlanması gerektiğini ve süreç içerisinde karşılaşacağımız durumlardan bahsetmek istedim. O zaman başlayalım. İlk başta matematik olimpiyatlarının işleyişi ve ilerleyişinden bahsedeyim. Olimpiyat genel olarak 4 sınavdan oluşuyor. 1. aşama, 2. aşama, 3. aşama ve 4. aşama. Tabii bunların sonrasında, hemen sonrasında bu aşamaları geçenlere hem ödül olarak hem de eğitim alabilmesi maksadıyla olimpiyat kampları oluyor. Birinci aşamaya geçenlere bir hafta yüz yüze, bir hafta online olmak üzere bir yaz kampı ve ayrıyeten Kasım zamanlarına yakın olarak 2 haftalık bir online Kasım kampı yapılıyor. İkinci aşamaya geçenlere, yani ikinci aşamada madalya sınavı oluyor. Ve bu madalya sınavında madalya almaya hak kazananları da 2 hafta yüz yüze bir kış kampı gerçekleşiyor. Takım kampı ise üçüncü aşamaya geçenlere, yani milli takımın seçilmeye hak kazananlara verilen uzun süreçli bir kamp oluyor ve bunlar International Mathematical Olympiad IMO'ya hazırlayan bir kamp öğrencileri. Süreç bu şekilde ilerliyor. TÜBİTAK'ın vermiş olduğu ödüller ve olanaklar da tabii insanların iştahını açabilecek seviyede olduğunu düşünüyorum. İlk başta maddi ve çıkarcı olanaklara bakarsak, ikinci aşama sonrası madalya alırsak eğer bir ek katsayı imkanımız oluyor. Hani bu da aslında eğer olimpiyatı bunun için yapıyorsanız yine yapılabilmesi olası ve büyük güzel bir ödül. Çünkü arkadaşlarınıza gerçekten de hani 10 puan 20 puan vermelerine rağmen YKS puanlarınız yükseldikçe çok fark atabileceğiniz bir 10 puan 20 puan oluyor. Çok dehşet gerçekten de hani verdikleri puan gerçekten de 10-12 puan civarı ama üst sıralarda çok oynatıyor bu durum. Ayrıca madalya paraları var. Madalya sonrası ödül olarak verdikleri paralar. Madalyanın rengine göre değişiyor. Ama hani bu senede yine 13.000 civarı vardı bronzun fiyatı. Gümüş 17, altında 21 civarıydı diye hatırlıyorum.
Üniversitede verilen burs imkanı da var. Bunu aslında TÜBİTAK sitesinden öğrenebilirsiniz sanırım. Evet, TÜBİTAK sitesinde var sanırım. Üniversitede düzenli olarak TÜBİTAK bursu veriliyor. Olimpiyat için, olimpiyat madalyası alanlar için olimpiyat madalyası rengine göre aylık belli bir burs miktarı oluyor ve bu da güzel bir burs miktarı. Ve yurt dışı düşünenler için de aslında yurt dışı okumakta önemli olan şeylerden birisi CV doldurmaktır ve CV doldurmak için çok büyük bir nimet aslında olimpiyat. Çünkü çoğu lise öğrencisinin lise hayatında yapmadığı ama yapılınca arkadaşlarınıza fark atabileceğiniz bir durum. Yüz yüze ve online Türkiye'nin en iyi matematikçilerinden ders alma. Bu da aslında hani kamp özelinde konuşursak çok büyük bir nimet. Çünkü bize tüm sene boyunca aslında ortalama madalya alırsanız bile bir ay, bir buçuk aylık bir kamp sürecinden geçiriliyoruz ve hani bu süreçte de Türkiye'nin en iyi matematikçilerinden gerçekten de ders alma imkanı insanın ufkunu çok açıyor. Zaten hani bu matematikçilere de geçtim. Hepsi çok iyiler. Ama hani yaşadığımız arkadaşlık süreçleri de insanları çok geliştiriyor. Edindiğimiz tecrübeler ve hani o kamplarda edindiğimiz arkadaşlıklar aslında hani hem unutulmaz anılar bırakıyor hem de çok güzel bir ortam. Hani herkes olimpiyatla ilgileniyor, herkes az çok sizin zeka seviyenizde oluyor. Araştırabiliyorlar, düşünebiliyorlar. Güzel şekillerde geliştirmiş oluyorlar belli bir alana yönelik kendilerini. Ve bu da aslında hani bizi geliştirmede çok önemli ve hani lise hayatı boyunca aslında yapılması gereken bence tecrübelerden birisi olarak geliyor. Şimdi aşamalarımızdan bahsedeyim. Nasıl ilerleniyor, neler yapılıyor diye sorayım. Aslında benim bu YouTube kanalım biraz daha 1.aşamaya yönelik. Süreç içerisinde tabii ki de 2.aşama videoları, eğlencesine göre 3. aşama videoları falan çekeceğim. Zaten 2. aşama ile 3. aşamanın formatı açık uçlu olduğu için 2. aşama sorusu, 3. aşama sorusu ile gruplandırmak çok mantıklı değil. Ama 1. aşama test sorusu. Test sorularından oluşuyor. Bu yüzden 1. aşama aslında ilk ve hani halledilmesi gereken ve bir tık daha işin trikleri olan, işin hilelerine başvurmamız gereken bir aşama bence. En başlangıçta olimpiyata yeni başladıysanız en azından. Olimpiyatla ilk tanıştığımız yer burasıdır. Olimpiyatların sınırlarına hakim olamayabiliriz, evet. Aslında benim videolarımı düzenli olarak izleyen birisi hani genel manada 4 ana başlıktan oluştuğunu anlayabilir. Bu ana başlıklar sayılar teorisi, geometri, analiz cebir ve kombinatöriktir. Kombinatoriye aynı zamanda sonlu, kombinatorik kapsamlı bir alan. Sonlu ve sayma olarak ayrılıyor.
Bu konular genel manada YKS müfredatından dışına çıktığınız için öğrenmeye açık olmanız önemlidir. Evet. Aslında hani olimpiyat sürecinde gerçekten de hani biz öğrenme manasında korkularımız ve ön yargılarımız olmuyor ve olmaması da lazım. Çünkü aksi takdirde mesela sallıyorum YKS çalışan herhangi birisi şey diyebilir: Bu kitabı bitirmezsem tüm her şeyi öğrenemem. Bizde böyle bir imkan olmuyor. Çünkü çok fazla imkan ve çok fazla kitap var ve çoğu da Türkçe değil. Yabancı kaynaklardan çalışıyor oluyoruz belli bir yerden sonra. Bu yüzden de böyle bir imkanımız olmuyor çok fazla. Bu kitabı bitirirsem her şeyi öğreneceğim gibisinden bir imkanımız olmuyor. Çünkü bitiremiyoruz, zamanımız yetmiyor ya da tüm her şeyi dip köşe öğrenme gibi bir merakımız olursa genel manada başaramıyoruz. Çünkü çok kapsamlı ve hani sürekli açarsan açabileceğin alanlar, geliştirebileceğin alanlar. Bu yüzden de çok ilerleyişi dip köşe yapmaktansa genel manada toplu bir bilgi öğrenme sürecine çevirmeye çalışıyoruz. Olabildiğince her şeyi öğrenmeye çalışıyoruz. Önümüze ne gelirse öğrenmeye çalışıyoruz ve olayların temel hatlarıyla geniş kapsamlı öğrenmeye çalışıyoruz işin aslı. Tüm her konudan az çok bilgi sahibi olup hani düşünebilecek seviyeye gelmeyi amaçlıyoruz aslında. Bu ikinci aşama süresince içinde ama birinci aşama süresince de aynı şeyi söyleyebiliriz. Olimpiyat sürecine gelen manda aslında bu doğru. Hani sürekli öğrenmeye açık olmanız ve birkaç arkadaşınızla aslında çalışmanız sizin için çok faydası olacağını düşünüyorum. Bu süreçte ilerlemek çok çabalama gerektiriyor. Ve bu yüzden de başlarken gerçekten de bunun bilincinde olmanız çok önemli. Çünkü belli bir miktar emek verirseniz ve sonucunu alamazsanız gerçekten de üzücü bir durum. O yüzden de en azından emek vermeye başlarken çok yüksek miktarda bir emek vermek aslında en mantıklı yapılabilecek hamledir gerçekten karar verdiyseniz. Hani normal bir çalışma sürecini aslında, normal bir mesela sallıyorum YKS çalışma sürecini aslında siz 9, 10 ve 11'de de gerçekleştirmeyi planlıyorsanız YKS çalışma gibi uzun bir süreci ve zorlu bir süreci 9, 10, 11 ve gibi çalışmayı planlıyorsanız, yaydırmayı planlıyorsanız gerçekten de hani düşünülmesi gereken bir olay. Bir günlük karar verilebilecek bir olay değil. Evet, birinci aşama için tavsiye kaynaklarımız da var. Bunları çok yazdım zaten. Siz durdurup istediklerinizi alabilirsiniz. Bunlar bizim okulumuzda çocuklara sene başında aldırdığımız ve çalıştırdığımız kitaplar oluyor.
Bu yüzden de bu kitapları çözerseniz büyük ihtimalle birinci aşamada iyi netler yapabilirsiniz. Ama tabii ki de hani bu tavsiye kaynakları çözdüm, netlerim yükselmiyor çok fazla dedik derseniz de aslında deneme süreçleri ortaya çıkıyor. Birinci aşama test sınavı olduğunu size söylemiştim ve bu yüzden de denemeler çok önemli. Deneme yapmak özellikle çok önemli. Bu yüzden de birkaç tane piyasada bulduğunuz deneme kitaplarından faydalanabilirsiniz. Bizim de hocamız çıkartmıştı bir tane deneme kitabı. Sonra ayrıyeten çıkmış soruları çözmek çok büyük önem arz ediyor. Gerçekten de sınava girecekseniz son 10 yılın ya da son 15 yılın çıkmış sorularını geçmişten başlayarak çözmek hem sizin seviyenize göre sınav zorlaşacağı için güzel olacaktır. Hem de çok fazla çıkmış deneyimlediğiniz için kendinizi bu konuda hani çok tecrübeleştirmiş olacaksınız. Aslında birazcık da sınav formatına alışmış olacaksınız. Benim kanalımda çözdüğüm sorular zaten TÜBİTAK'ın çıkmış soruları. Bunlara göz atmak süreç içerisinde büyük önem arz ediyor. Düzenli takip etmeniz ve sürekli ilgilenmeniz aslında bu başarınızı arttıracaktır. Yani aslında olimpiyat süreci genel manada bir günlük 10 saat çalışmaktansa süreç içerisinde sürekli çalışmak anlamına geldiği için sürekli aşina olmanız, günlük videoya bir tane bile olsa videoya bakmanız sizi çok artıya geçirecektir. Ayrıyeten bölgesel ve ulusal olimpiyatlar, herkesin az çok aşina olmuş olduğu olimpiyatlara girmek sizi bu konuda oldukça geliştirecektir. Olabildiğince tüm sınavlara girin. Olimpiyatla alakalı olan ve olimpiyat benzeri. Hiç ne kadar benzediği önemli değil. Aslında hani matematikle alakalı yarışmaların hepsine girin. Çünkü aslında bu heyecanı ve stresi yaşamanız, bunu önceden tecrübe etmeniz çok sizi geliştirecektir. En azından birinci aşama sürecinde, birinci aşama sınavı esnasında stresinizi belli bir miktar tolere edecektir. İlk defa girmeniz sizi biraz daha şaşırtacaktır. Eğer böyle olimpiyatlara girmezseniz. Birinci aşamaya geçme süreci olunca, birinci aşamaya geçtiğimizde artık hani öğrendiğimiz ve çözdüğümüz bilgiler vardı. Ama artık birinci aşamaya geçtikten sonra karşımızdaki olan ikinci aşama süreci çok daha farklı ve açık uçlu soruların olduğu, hani kapsamının daha geniş olduğu bir alana geçiyoruz. Bu yüzden de hani birinci aşama kaynaklarını çözdük. Aslında o sizin çözdüğünüz ve tavsiye ettiğim kaynaklar temel kaynaklar. Olimpiyata başlarken temel kaynaklar. Bundan sonra aslında ikinci aşama için temel kaynaklar olan hani bu kitapları çözmeniz Sizi olimpiyat manasında çok geliştirecektir. 3 tane kitap var çünkü bunlar arasında analiz cebir kitapları yok. Analiz cebir kitaplarının düzgünce işlendiği bir kitap genel manada hani olimpiyat camiasında çok bulunmuyor. Bu yüzden de bunun için çıkmış yani farklı ülkelerin sorularını çözmek, farklı ülkelerin analiz cebir sorularını çözmek, Türkiye'nin ikinci aşama analiz cebir sorularını çözmek sizin için aynı mantığa denk gelecektir. Ve aynı zamanda aslında bu çıkmış soruları, farklı ülkelerin çıkmış sorularını çözebileceğiniz çok güzel bir site var. Buna biz AOPS diyoruz. Art of Problem Solving. Bu sitede tüm ülkelerin, çoğu ülkenin çıkmış sorularına ulaşıp ikinci aşama, üçüncü aşama, milli takım seçme, uluslararası, aynı zamanda uluslararası sınavlara ulaşabileceğiniz çok müthiş bir site. Bu sitede çıkmış soruları çözmek hepimizi belli bir yerden alıp belli bir yere koyar en azından. Ve bakış açımızı geliştirmek konusunda farklı sorular çözmek aslında hani bir numaralı önceliğimiz olacağı için AOPS kullanmak hani herkese tavsiye edilebilecek bir olay aslında. Birinci aşamayı geçmiş herhangi birisine tavsiye edip rahatlıkla hani bunları çöz, AOPS'ta gezin, çıkmış soruları çöz konusunda çok en iyi verebileceğim tavsiyedir. Eğer bu videoyu izleyen birisi erkek değil de bayansa onlar için özellikle tavsiye edebileceğim European Girl Matematik Olimpiyat sorularını çözmeniz tavsiye edilir. Çünkü bu Türkiye'nin de çok değer verdiği bir uluslararası bölgesel kız olimpiyatı. Ve bunun için Türkiye ayrı bir takım oluşturuyor, kız takımı oluşturuyor. Ve kız takımına girmek biraz daha erkek milli takıma, normal karma milli takıma girmeye göre daha basit. Bu yüzden de elinizden geldiğince EGMOD tarzı soruları çözmeniz, European Girl Matematik Olimpiyat sorularını çözmeniz sizin için faydalı olacaktır. Aynı zamanda Türkiye European Girl Matematik Olimpiyat takım seçme sınavları var. Onları çözerseniz AOPS'ta özellikle çok iyi olacağını düşünüyorum. Olimpiyat hakkında son olarak bilmemiz gerekenler. Olimpiyat gerçekten de uzun bir süreç. Erkenden bitirilip pes edebilecek, sınav geçti artık rahatladım diyebileceğiniz bir süreç değil. Çünkü sürekli sınavların olduğu çok uzun bir maraton koşusu. Nerede bırakacağınıza göre değişir ama 3 senelik minimum bir hani olimpiyat koşusu olacak sizin için.
Azimli olmak ve pes etmemek bir olimpiyatçıda olması gereken temel özelliklerdendir. Evet, aslında olimpiyat başarısını ya da genel anlamda tüm hayat başarısını belirleyen şey ne kadar çok başarılı olduğumuz değil de aslında ne kadar çok problemler karşısında pes etmeden ilerleyebilmemiz ve koşabilmemiz olduğunu düşünüyorum. Bu ilerleyiş ve bu davranışlar aslında insanları geliştirir genel manada. Bu yolda edindiğimiz arkadaşlıklar ve kendinizde gözlemlediğiniz değişim aslında 3 sene sonra baktığınızda iyi ki yapmıştım diyebileceğiniz bir hayat olacak. Çünkü gerçekten de zekayı çok açan, gelişime çok açık olduğunuz, gelişimden ve gelişmekten çok korkmadığınız bir sürece katıldığınız için bu yapabileceğiniz şeyler sizi hani çok tatmin edeceğini eminim. Hani bu süreç bittiğinde gerçekten de olimpiyatla uğraşmışım diyebileceğinizi düşünüyorum. Olimpiyatın gelişim kısmına odaklanırsanız tabii ki de. Yoksa çıkar kısmına odaklanırsanız bu günün sonunda size çok bir tık hayal kırıklığına uğratabilir. Bu yüzden de olimpiyata başlarkenki süreci iyi belirlemeniz lazım. Ama hani şunun teminatını da verebilirim. Azimli olup pes etmezseniz bu olimpiyat sürecinde çok büyük başarılara imza atabileceğinizin garantisini veriyorum. Çünkü olimpiyat zaten genel manada bundan oluşmakta. Beni izlediğiniz için ve dinlediğiniz için teşekkürler. Videolarımı takip etmeyi ve olimpiyatla alakalı böyle videoları dinlemeyi seviyorsanız abone olmayı unutmayın. İyi günler.